Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ben Ninja ha, Tycoon oynuyoruz ve Red Ninja olacağız ve yanımda benim kim var?
Sağ benim, sağ benim, sağ benim, sağ benim.
Sen. Sol benim.
Oğlum söylesene kim var?
Abim var.
Ya unuttum.
Abim Abimin kanalını açıklamalara koyuyorum. Biraz para alınmıyor. Alınmıyor, alınmıyor. Biz iki yüz elli para nasıl yapacağız?
Çocuk kapatma yok, yeri yok ya. Konuşsana ya.
Arkadaşlar şimdi uzun zamandır, hatta bir bir yıl bir ay olmuş mudur abi? Bir aydır video atmıyorum galiba.
Dur bekle bakayım.
En son videom ne?
Bir saniye videoyu devam et ben de.
Arkadaşlar hızlıca gelişmeliyiz. Uzun zamandır video atmamı niye? Şu an hepiniz kafanızda bu soru gerçekleştiriyorsunuz.
Bir ay olmuş evet.
Oha. Çünkü okullar açık.
Kafasında ne olmuş? Değil mi?
Gerçekten arkadaşlar video atamıyorum. Çok özür dilerim.
Ben dün attım.
Abim bayağı atıyor, ben atamıyorum.
Ben de atamadım. Ya bir kaç hafta, iki hafta falan atamadım ama dün attım.
La kutu için iki yüz elli lira mı ver? Ne?
Güzel.
Ne? Sen üçüncü dropper'ı da almışsın.
Ne sandın?
Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum ama oyun oynuyorum. <laughs> Ve video atamıyorum. Atmıyorum. <laughs> Niye atmıyorsun? Uzun zamandır bekliyoruz diyecekleriniz olacak. Bilmiyorum ben de.
Okullar açıldı diye atamıyorum. Daha sonra
Lan nasıl oynamıyorum?
<laughs> arada sıra boşver. Arada sıra.
Arada sırada bu hafta sonu full oyun oynuyorsun yalancı.
Abi şu patı ben alabiliyor muyum?
He?
Ben alabiliyor musun seninkini? Dur ben bir almayı deneyeyim. Alamıyorum.
Benimki sen de görüyorsun.
Evet. Yani mesela burada pat var. Pat. Şurada.
Pat. Bak burada ne var?
Hı. Orada hı, hani şeyli dropper. Hani Robux'lu. Arkadaşlar bu bu, bu videoya bayağı like gelirse okullar açılsa bile video atacağım. Mesela on like, on like gelsin bakalım.
Şimdi, şimdi mesela ben arkadan bir sürü hesap oluşturacağım.
Bayağı da hastayım.
Sonra hepsinden like atacağım. Vallahi her gün at. <laughs>
Yeah.
Arkadaşlar benim kanalıma like abone olmayı unutmayın lütfen lütfen.
Ya arkadaşlar ben abimin kanalını açıklamalara koyacağım. O da kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ya gidin bakın işte. Ne varsa.
Abi. Ay, kılıcımı aldım. Ama alamıyorum. Heh, tamam.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Allah bu ne? Ne için? Neslim yok.
Biliyorum.
Başlayamadım.
Evet. Kılıcı ama alamıyorum.
Ne var?
Bir bak.
Hasar verebiliyor muymuşuz ona bakacağım.
Tamam.
Bir dakika bir dur bir dur. Bir daha deneyeceğim. Yok lan. Birbirimize herhalde hasar verebiliyoruz.
Ben buradaki silahı alayım mı sen?
Arkadaşlar like atıp abone olursanız Ensar'a Robux alıyorum.
Oo! Arkadaşlar ne olur alsın.
En az Ensar'a otuz abone yap. Ay otuz beş abone yaparsanız Robux alacağım.
otuz.
Evet.
otuz.
Ya otuz beş.
Ya arkadaşlar.
Ben alacak mıyım? <laughs>
Ben burada
Alacak gibi bir halim yok.
zaten otuz abone olmaz ki.
Olur ben.
Gelmez. Çünkü herkese otuz, elli, altmış, beş yüz, bin, bin like atıyorlar bana. Bir şey atmıyorlar.
Diyorlar ki sen, ben sana hiçbir şey yapmayabilirim. Sana günahımızı <laughs> vermeyiz ben.
Abi.
Al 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 baktım al al.
Ya kılıç. Abi sen bir kılıç almayı denesene benim. Sen o zıplama şeyini benden mi aldın?
Yok.
Kafamda taç var.
K A A mı? K A A.
Gerçekten. Taç.
K A aç mı? K. Black Ninja olsaydık lan keşke. Bu siyah daha iyi.
Yoktu ki ben varken.
Vallahi altın.
Ya sen bir benim kılıcımı almaya çalışsana.
Lan bu bizim mekana giriyor. Oo, öldürebil ben dövebiliyormuşum. Ama birbirimizi dövemiyoruz herhalde. Evet bak.
Kafama bak. Kral ben olduğum için öyle.
Oha. Ben de o pet. Ne olmayayım ben?
Ne peki?
Kafandaki şey pet gibi bir şey.
Nasıl?
La adam girmiş.
Oy, şunlara bak.
Birini öldürdüm.
Bu ne? Ne işe yarıyor abi seninki?
Ben ne? Daha eşyalarımı yine alıyorum. Dur. Çocuğum ben bunu alamıyorum.
Evet. Bana, benim kılıcımda da öyle bir sıkıntı var.
Yani aa bak bu veriyor. Bu adamlar bizim mekana gidip eşyaları arıyor, alıyor.
Ne?
Sen ne yapıyorsun? Lat lat lat. Sizin ilk gelin git. Abi. Ya, la, ekrana bir şey oldu.
Alamadım kılıcı.
Ya bunlar bizim mekana giriyor hala. Yürü git. Ensar. Çabuk lazer.
Üst kattayım ben.
Lazer. Lazeri al.
iki bin.
Lazeri al. Ensar eşyaları. Nerede üst katta?
Yaptım. Lazeri.
Ben, ben de yapacağım.
Sen yama. <coughs>
Oğlum benim bende de para var.
Arkadaşlar.
Oğlum bak git.
Benim kral tacım gitti.
Ben olsam giderdim. Çünkü biraz önce. Git oğlum git.
Lan deli etme, git lan. Abi sen kapatabiliyor musun? Kapat.
Bekle, kapatacağım şimdi. Ha arkadaşlar şu an
Başka bir oyun mu?
Süper Kahraman Tycoon oynasaydık ya daha iyi.
Bence. Ulan ye yarın da Süper Kahraman Tycoon atacağım. Hem de dört kişilik lan.
Dört kişiyi nereden bulacağız?
Ee, bilmiyorum. İki kişilik buluruz.
Bulursak
Ama illaki buluruz.
Ben bu mesela tavanı nereden atılıyor? Nereden atılıyor?
Şu iki bin liraya.
iki bin nerede lan?
E, şu merdivende.
Lan bu Ensar yine girdi adam.
Adam benim şeyimi aldı. Almaz olaydım.
Ya uf ya bu adamlar ne?
<laughs> Arkadaşlar abim bir video çekti. Onda da böyle hız oyunuydu. Video çekerken adam abimi dolandırdı. Pe abimle petlerini birbirlerine veriyorlardı. Ondan sonra adam kekledi. Abim hiç bütün petlerini verdi. Adam hiç pet vermedi. He, adama gitti petler, abim boş kaldı. Adam abim de videoyu kapattı.
Sus lan öyle bir şey oldu.
Atmadı ondan sonra video.
Ya çok altı tane nereden çıkartıyor bu götünden mi çıkartıyor?
Abi. Bence bu kadar fazla konuşma.
Adam bir müzik yükseliyor. Oo.
Ya abi kapat şunu. Arkadaşlar abime bir şey gösterdim. Gösterdiğimi pişman etti.
Göstermedi öyle bir şey.
Hey.
Ben gitti gitti.
Arkadaşlar geçmiş olsun alırım.
Geçmiş olmadık sana.
Evet bak şu an öksürmüyorum.
Mesela başka sakin olmuyor.
Ulan abi niye tavanı kapattım? Ben ne güzel zıpla zıpla çıkıyordum. Arkadaşlar.
Gel bunların eşyasını bize çaldı.
Abi onu eşya aldım mı ki?
Öyle bakmayacağım.
Abi benim bu tarafa bak. Bizim tarafa. Şuna eşya mı almış?
Yere yere ezik. Giremiyorum.
Sen de kapat da şu giremez.
Hayır.
Daha demin süper kahraman diyordu. Şimdi Tycoon çok güzelmiş.
Bu çok sıkıcıymış dedi.
Ne? Çıktı mı?
Yok. Sen çıkar.
Oha çıkmamış.
Yarın süper kahraman.
Böyle.
Hazır ver lan.
Söz veriyorum. Arkadaş süper kahraman Tycoon mı? Yoksa süper kahraman... Ya sen şeyine de yiyerek öldüm ya.
Oo ben burada göbek atarım. Ensar birkaç birisi aha bir şey birisi eşya almış. Ben yanlayınca çok birkaç kişi falan izleyeceğim izleyeceğim. Al kaç tane. Oğlum hepsi hep yay veriyor lan bize.
Öyle bunun kılıcı alınıyor.
Ama hile var.
Parasını çalınıyor. Allah ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay.
Ben onlarla savaşacağım. Öldürdüm, kaçıyorum.
Hadi lan eceliniz gelir.
Abi yardım.
Oğlum zıp zıp kullan.
Bunun zıp zıbı ne işe yarıyor?
Dur lan ben aşağıdan bulacağım da.
Bunun zıp zıbı da alıyor ya.
Allah Allah.
Bu para zıp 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 mı? Bence öyle. Para zıp zıbı.
Para zıp zıp ne?
Yani para veririm. Yay. Ama hile yok mu abi?
Bana hiç öyle gelmedi. Bana hiç öyle gelmedi.
Adamların ikisi.
Şimdi.
Beş bin param var abi.
Neyse gel birkaç adamı dövelim. Ben gittim sen de. Gel lan buraya.
Arkadaşlar. Abim sen tokatlanacak.
Anasını satayım. Hiç dersleri yok bunların. Hiç. Hiç sorumlulukları yok.
Kaçtı. Arkadaşlar kaçtı adam. Gördünüz. Arkadaşım gitti. Kılıcım da gitti. Ve ölüyorsun, kılıç alamayız. Bugün ölmem. Sonuna kadar savaş. Abi bu adamı da kırdım oyunda. Kendisi öldüreceğim lan. Öldü. Gel bakalım.
Eh, tamam yetti bu kadar el.
Adam, adamdan bir şeyler daha var.
Ne çaldın?
Aa, ne o aynı bendeki şey sıfır. Hmm. Ama bu çantamı kullanmış gibi. Ben de öyle.
Abi on bin param var desem. on bin. Hayır, senin şeyini öldüm. Abi senin şeyini öldüm. Senin o şeyini. Ya şimdi zıplayamıyorum. Allah abi ya. Abi artık duvar alır mısın? Sana rica etsem.
Yani ne diyor?
Şey duvarı işte. Üst kattaki duvar.
Ben aldım.
Bunu götürme, ben isteyeceğim ben.
Nasıl videodasın değil mi?
Evet. Arkadaşlar. Abi üst kattaki şeyleri al. Biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Herkes oyundan çıktı. Birkaç kişi girdi. Oo, bayağı kişi girmişler. Ama yine neyse. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Abimin kanalı aşağıda, ona da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.